Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Aziz ve muhterem takipçilerimiz, şu an sizden gelen talepler üzerine tekrar ikinci sefer gelmek nasip oldu. Bütün dualarınızı, gönlünüzdeki olan her şeyi Rabbim en güzel şekliyle kabul eylesin inşallah. Bizi takip eden, bize dua eden, bizimle beraber olan, gönülden bizimle beraber olan herkesi buraya davet ediyoruz. Rabbim en yakın zamanda buraları sizleri şereflendirsin. Sizleri buralara en yakın zamanda ulaştırsın inşallah. Kolay bir şekilde, uygun bir şekilde. Teşviklerinizi, takdirlerinizi bekliyoruz. Rabbim inşallah kabul eder eylesin bütün dualarımızı. Her türlü şerlerden bizi muhafaza eylesin. Her türlü hayır kapılarını bizlere ardına kadar açsın inşallah. Çoluk çocuğumuzu salihlerden, salihalardan eylesin. Hastalarımıza acil şifalar nasip eylesin. Borçlularımıza edalar nasip eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Her ne sıkıntısı olan varsa o sıkıntılarını Rabbim en yakın zamanda en güzel şekilde haliyle bertaraf eylesin. İki cihanda cümlemizi aziz eylesin. İş isteyenlere iş, eş isteyenlere eş nasip eylesin Rabbim. Evlat isteyenlere evlat nasip etsin. Rabbim cümlemize hidayet nasip eylesin. Hidayetlerle bizi kendine kul kabul etsin. Efendimiz'e hayırlı ümmet kabul etsin. Onunla onun huzurunda bizi cemalullah'la şereflendirsin inşallah. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Benim de şu duam vardı diyen, unuttuğum her kim varsa Rabbim onların da dualarını en güzel şekilde, en hayırlısıyla kabul eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.
يا عسكري، يا عسكري، يا عسكري، يا عسكري، يا عسكري.
Allah'a emanet olun. Allah kabul etsin.